Şimdi tabii asıl çok, çok kıymetli olan bir idare mahkemesinin heyette bir kişi karşı oy kullanmış, iki hukukçunun, iki yargıcın Anayasa Mahkemesi'ne taşımak istemesi bunu. Bu çok önemli. Yani yargının bu kadar siyasallaştığı, her davanın talimatla, özellikle kritik davalarda yargıçların talimatla karar verdiği noktada İstanbul İdare Mahkemesi, 9. İdare Mahkemesi'nin anayasaya aykırılık iddiasını ciddiye alması ve bunu Anayasa Mahkemesi'ne taşıması çok önemli bir karar.
Evet.
Hakikaten. Anayasa Mahkemesi'nin tabii nasıl bir karar vereceğini şimdiden bilmek mümkün değil. Ama buradaki gerekçeler aslında bizim bugüne kadar hep söylediğimiz. Yani millet iradesine ipotek koyuyorsunuz. İnsanlar seçme ve seçilme hakkını, anayasal hakkını kullanıyor. Ama seçtiklerini siz kayyum atamak suretiyle ve belediye meclisinden de seçilmişler içinden seçmeyip kendi istediğiniz kamu idaresinden kaymakamı, valiyi kayyum atamak suretiyle insanların iradesine ipotek koyuyorsunuz. Seçme ve seçilme hakkını fiilen engelliyorsunuz. Hep dediğimiz buydu. Ben İdare Mahkemesi'nin kararına baktığımda da benzer gerekçelerle bu kararı verdiğini görüyorum. Son sayfasında özellikle tek tek anlatmış, yani seçme seçilme hakkı iki yönlü bir haktır. Yapılan serbest ve demokratik seçimler sonucunda yerelin kendi tercihleriyle yönetme, karar alma yetkisi verilen kişiler bu hak kapsamında hem seçmen hem de seçilen vasfına kavuşmaktadır diye devam ediyor.
Evet.
Ve millet iradesine vurgu yapan bir karar aslında. Çok değerli hukukçu arkadaşlarımız var. Ahmet Özer'in, Ahmet hocamızın, Hasan Sınar hocam başta olmak üzere hukukçu ekibi çok kuvvetli. Güzel bir dilekçe hazırlamışlar. İdare Mahkemesi de bu talebi öncelikli olarak kabul etmiş. Zaten anayasaya aykırılık iddiası ilk olarak değerlendirilir. Dolayısıyla davanın esasına girmeden anayasalık aykırılık iddiasını ciddiye almışlar ve Anayasa Mahkemesi'ne göndermişler. Umarız Anayasa Mahkemesi de bu kayyum uygulamasını yargı yoluyla iptal eder ve bu bizim de Şişli Belediyesi ve işte Ahmet Özer'in belediye başkanı olduğu Esenyurt Belediye'mizde biliyorsunuz kayyum var. Haksız, hukuksuz yere. Çok sayıda da DEM Partili belediyede kayyum var.
Evet.
Kayyum uygulaması böylelikle yargı kararıyla hukuk devleti çerçevesinde sona erir diye düşünüyoruz. O açıklamayı yaptı, gündeme düştü. Ben o sırada Tele1'de canlı yayındaydım. İnan Bey'le yine Ankara stüdyodaydım.
Evet.
İlk tepkiyi de ben verdim.
Evet.
Anayasayı tanımayan adamla anayasa yapılmaz diye. Bizim Cumhuriyet Halk Partisi olarak tutumumuz net. Siz anayasal sistemi tamamen yani Anayasa Mahkemesi'ni tanımıyorsunuz. Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını tanımıyorsunuz. Anayasanın hiçbir hükmünü Ne toplantı ve gösteri yürüyüş noktasında uyguluyorsunuz, ne hak arama hürriyeti, ne basın özgürlüğü konusunda uyguluyorsunuz. Anayasanın hiçbir hükmünü, hukuk devletini uygulamıyorsunuz. Erkler ayrılığı, kuvvetler ayrılığı fiilen sona ermiş durumda. Dolayısıyla sadece anayasayı değil, anayasada güvence altına alınmış ve bizim usulü dairesince yürürlüğe girmiş uluslararası sözleşmeler, tarafı olduğumuz uluslararası sözleşmeleri Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını uygulamıyorsunuz. İşte Can Atalay ile ilgili Anayasa Mahkemesi kararı ortada. Yani bir milletvekili, seçilmiş milletvekili, Anayasa Mahkemesi kararı var. Hala hali hazırda cezaevinde. Bunu bırakın, anayasanın ruhuna, yani işte demokratik bir hukuk devleti bu devlet ama ülkede demokrasi diye bir şey yok. Dilediğinizi cezaevine atıyorsunuz, suçlu ilan ediyorsunuz. Bağımsız idari otoriteleri yine anayasayla güvence altına alınmış, tamamen kendi kontrolünüzde çalıştırıyorsunuz. Yargı sizin denetiminizde, yürütme zaten yürütmenin başı Cumhurbaşkanı, yasamayı da yasama organındaki çoğunluğunuza dayalı olarak kontrol ediyorsunuz. Dolayısıyla bu iktidarla bir anayasa yapmak mümkün değil. Yani anayasa olmaz o. Yani Erdoğan'la anayasa yapmak bir iktidar manifestosu olur. Ve bugüne kadarki deneyimlerimiz hep işte askeri vesayet sona erecek, demokrasi gelecek dedi. Bugüne kadar yaptığımız tüm deneyimler 2017 Anayasası değişikliği dahil olmak üzere bu ülkenin aleyhine oldu. Yani bizim bu iktidarla bir anayasa masasına oturma gibi bir niyetimiz yok. Kaldı ki anayasa konusunda da uzlaşamayız. Yani bunun işte ilk 4 maddeye vurgu yaptı. Onunla ilgili bir derdimiz yok dedi. İşte benim tekrar aday olma gibi bir derdim yok dedi ama bunlardan ibaret değil. Anayasanın 66. maddesi var. Yurt vatandaşlık tanımı var, Türklük tanımı var. Birçok başka husus var onların değiştirmeyi düşündüğü. Yani iş o noktaya geldiğinde yine aramızda uzlaşmaz çelişkiler olacak. Ama peşinen şunu söylüyoruz. Biz bu iktidarla anayasaya oturmayız. Kaldı ki şu anki meclis kompozisyonu Türkiye'nin siyasi gerçekliğini, seçmenin tercihlerini de yansıtmıyor. Bakın son yerel seçimlerde ikinci parti olmuş AK Parti, iktidar partisi. Ondan bugüne yapılan tüm kamuoyu araştırmaları, tüm kamuoyu araştırma şirketlerinin ortalamalarında da ikinci parti. Şu an son kamuoyu araştırmasında en son gördüm, araya mıydı tam şey yapamıyorum ama %5'lik bir fark var Cumhuriyet Halk Partisi'de. Bazı araştırma şirketleri %7, %8 fark ortaya koyuyor. Dolayısıyla şu anki Türkiye'nin seçmen tercihlerine göre bir erken seçim olup yeni bir mecliste aritmatik ortaya çıkmalı. O aritmatiğe uygun olan, yani gerçekten seçmenin iradesini yansıtan bir meclis anayasayı yapmalı. Yani bizim şu koşullarda Birçok kriter açısından bir, anayasayı tanımayan anayasa yapmayız. İki, anayasa sadece ilk 4 maddeyle ilgili değil, uzlaşamayacağımız çok madde var. Üç, şu anki meclis kompozisyonuyla, meclis aritmatiğiyle gerçeklik arasındaki fark nedeniyle de bu meclis anayasa yapamaz. Dolayısıyla bizim Erdoğan'la bir anayasa yapmamız mümkün değil. DEM Partisi ile ilgili bu anayasa ile ilgili açıklamaları var. Sanırım Meral Danış Beştaş'ın açıklaması var. Bu Erdoğan'la değil, işte mecliste yapılacak bir anayasa değişikliği vesaire gibi.
Evet.
Ama bizim bu DEM heyeti ilk bize geldiğinde, ilk ziyaretinde Sayın Genel Başkanımızı ziyaret ettiğinde Sırrı Süreyya Önder hayatta, çıkışta Genel Başkanımız bir açıklama yaptı. Biz bir anayasa görüşmesi yapmadık. İçeride sorduk, bir anayasa ile ilgili bir değişiklik konuşulmadı. Ve hani biz evet Türkiye'de barış olacaksa, tabii barış derken savaşın karşıtı barış değil. Kırgınların barışması da küskünlerin barışması da barıştır. Ülkede sorunu olan, derdi olan varsa ve bu ülkedeki Kürt seçmenlerin de kendini dertli hissediyorsa o noktada biz çözüme varız. Parlamentonun öncülük ettiği ama buna anayasa değişikliği dahil değil dedi Sayın Genel Başkanımız. O günden bugüne de her yapılan görüşmede, DEM'le yapılan görüşmede anayasa değişikliğine ilişkin hiçbir şey konuşulmadı. Çünkü biz başından beri bir anayasa değişikliğini istemediğimizi, bu iktidarla bir anayasa masasına oturmayacağımızı söylüyoruz. Anayasa dediğiniz şey bir siyasi sözleşmedir. O siyasi sözleşme bir toplumsal mutabakatla olur. Yani tüm siyasi partilerin, sadece tüm meclisin öncülüğünde evet ama akademinin, sivil toplum örgütlerinin ve tam bir demokrasi ortamında olması gerekir bunun. Gerçek bir demokrasi de. Önce demokrasiyi tesis edeceksiniz. O demokratik ortamda bir toplumsal uzlaşma sağlayacaksınız. Bu bir siyasi partinin mutfağında olmayacak. Birisine göre bir anayasa olmayacak. Birisinin iktidarda kalması için bir anayasa olmayacak. Netice itibariyle bu koşulların hiçbiri sağlanmıyor. Bizim ancak anayasayla ilgili çalışmamız önümüzdeki seçimlerden sonra olur. Yani yeni parlamento oluşur, bir seçim olur, ondan sonra olur. DEM Parti'nin ne düşündüğünü, yarın nasıl hareket edeceğini elbette bilemem. O bizden bağımsız bir siyasi parti. Ama DEM Parti istese dahi bu anayasa toplumun tamamını kapsayan, herkesin onaylayacağı bir anayasa olmaz bu şekliyle. Yani DEM Parti'deki tüm milletvekili çok homojen de bir parti değil.
Evet.
Farklı siyasi oluşumların içinde de olduğu bir siyasi parti. Farklı siyasi hareketlerden gelen insanlar, siyasi partilerden gelen insanlar var DEM'in içinde. Tam olarak nasıl düşündüklerini bu anlamda bilemiyorum. Yani Meral Danış Beştaş'ın açıklamalarını okudum. Bir de daha önce bu konuyla ilgili bizimle yaptıkları görüşmelerde anayasa gündeme gelmemişti. Buna dayanarak bir şey söyleyebilirim.
Aslında bu az önce konuştuğumuz konuyla, anayasa değişikliğiyle bağlantılı olarak bakmak lazım. Biz hukuk fakültesine ilk gittiğimizde bizim hocalarımız bize şunu söylediler. Dediler ki iyi yasalar kötü uygulayıcılar elinde kötü yasa, kötü yasalar iyi uygulayıcılar elinde iyi yasa olur. Yani yasa kadar o yasayı uygulayan insanlar da önemli. Şu an Özgür Çelik İstanbul İl Başkanı olarak inanılmaz bir siyasal mücadele yürütüyor. Çok genç yaşta mücadeleci, direngen, hakikaten ve Saraçhane'de, yani bu davanın açılmasına sebep olan Saraçhane'deki Ekrem İmamoğlu'nun ifadesinin olduğu gün orada toplumu sakinleştiren, polisle bir çatışma olmasını engelleyen, yapıcı konuşan, yani orada yani herhangi tekrar geriye alsanız filmi, onu bir daha yaşasanız Özgür Çelik'e açılabilecek herhangi bir dava yok. Ama işte hukuk devleti olmadığı için sizin orada anayasal hakkınızı kullanmanız bile dava konusu oluyor. Aslında aba altından sopa gösteriyorlar. Özgür Çelik gibi mücadeleci tüm siyasilere, dokunulmazlığı da yok elbette il başkanı olduğu için, siyasi yasak sopasıyla aslında 81 il başkanına, ilçe başkanlarına, bakın dikkat edin, bu siyasi mücadelenin sonu sizin için de Özgür Çelik gibi olabilir. Siyasi yasak gelebilecek bir dava size de açılabilir diye hava altından sopa gösteriyorlar. Özgür Çelik'e dava açılabilecek, bırakın soruşturma açılabilecek hiçbir konu yok. Tamamen anayasal ve yasal sınırlar içerisinde orada polisle vatandaş arasında, hatta şeyin mikrofondan polise de bir taşkınlık olmaması noktasında ve çok kibar bir şekilde uyarılar yapan, ben oradaydım.
Evet. Bir parantez açabilir miyim orada Sayın Bakan?
Ben inanamadım dava açıldığını duyduğumda.
Evet, seyircilerimizin de belki bilgisi yoktur. Şu mesele şu, Özgür Çelik'le alakalı. Özgür Çelik'in de arasında olduğu sanıklara görevi yaptırmamak için direnme, kasten yaralama, kamu malına zarar verme ve kanuna aykırı toplantı ve yürüyüşlere silahsız katılarak ihtara rağmen kendiliğinden dağılmama suçlarından. Yani tam olarak isnat edilen suç bu. Buyurun.
Şimdi orada olan şu, Ekrem İmamoğlu Çağlayan Adliyesi'ne ifadeye gittiğinde tüm yurttaşlarımız da Ekrem İmamoğlu'na eşlik etmek için böyle bir günde Çağlayan Adliyesi'ne aktılar. Ve Ekrem Bey de otobüsün üzerinden gelen halkı selamladı. Olay bundan ibaret. Bir miting değil, bir eylem değil. Mansur Bey gelmişti, işte bizler gitmiştik. Partinin otobüsü, onu getiren otobüs. Onun üzerinden Ekrem Bey bir selamlama yaptı halka. Yani insanların İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Çağlayan'a ifadeye gitmiş. Dolayısıyla binlerce insan toplanmış oraya. Onlara kısa bir konuşmayla hitap etti. Olay bundan ibaret.
Kaldı ki bu bizim anayasayla güvence altına alınmış bir hakkımız. Bir izinsiz orada bir toplantı yapılabilir. Orada onu engelleyebilecek hiçbir şey yok. İnsanların anayasal hakkını kullanmasını engelledi orada. Kimi emniyet görevlileri gazla sıkıldı. Tabii hepsini şey yapmıyorum. Çok son derece kibar olan polis kardeşlerimiz de vardı. Orada da Özgür Çelik uyardı. Hem vatandaşı uyardı, oraya gelen yurttaşlarımızı, seçmenleri, partilerimizi uyardı. Hem polisimize bir sıkıntı olmasın diye onlara da çağrı yaptı. Dolayısıyla orada kavgasız, gürültüsüz bir şekilde gelen yurttaşlar dağıldı. Yani bir dava açılacak bir şey yok. Herhangi bir kamu malına zarar verme yok, öyle bir niyet yok. Bir yasayı ihlal edecek bir şey yok. 15 yıl ceza nedir yani? Adam mı vurmuş Özgür Çelik?
Evet işte.
Ben inanamıyorum açıkçası.
Evet.
Zaten bu bile tek başına yeterli. Sizin belediye başkanınızı, en güçlü siyasi aktörlerinizi cezaevine atıyor. Şu an iktidarın yaptığı bir mıntıka temizliğidir. Burçin Hanım, İktidar siyaseten söyleyebileceği artık sözü kalmadığı için, ne dış politikaya, ne eğitime, ne sağlığa, ne ekonomiye ilişkin söyleyecek sözü kalmadığı için karşısındaki veto oyuncularını, yani sistemi dengeleyecek, denetleyecek oyuncuları teker teker oyun dışına bırakıyor. Ümit Özdağ cezaevinde, Selahattin Demirtaş uzun zamandır cezaevinde, en güçlü siyasi aktör Ekrem İmamoğlu cezaevinde, teker teker insanları cezaevine atıyor. Karşısında kimse kalmasın.
Evet.
Adaylığını Erdoğan'ın engelleyecek kimse kalmasın. Dertleri, tasaları bu. Özgür Çelik de çok ilçe başkanlığından gelmiş güçlü bir siyasi aktör. Görüyorsunuz İstanbul İl Başkanı olarak performansı. Özgür Çelik'i de işte artık korkutmaya mı çalışıyorlar diyeyim. Onun da sahadan çekilmesini mi istiyorlar? Tüm siyasilere yaptığı şeyi Özgür Çelik'e de yapıyorlar.
Evet.
Ama ne Özgür Çelik ne de bizler onun arkadaşları, yoldaşları olarak ne geri adım atarız. Mücadelemize aynı şekilde devam etmeye devam edeceğiz yani.
Evet, burada biraz da amaç tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin yani gittiği yolda mitingler vesaire, işte yaptığı bir takım faaliyetler engellenmek de isteniyor gibi görünüyor. Yani çıkılan yolda bir takım engeller karşısına çıkartılıyor ama şunu herhalde söyleyemeyiz değil mi Sayın Bakan? Sizin ya da tespitiniz nedir tam olarak? Görünen o ki Cumhuriyet Halk Partisi çok da gündemde bu konularla alakalı takılı kalmayıp yoluna devam ediyor. Nedir elimizdeki en güçlü veri? İşte hafta içi çarşamba günleri İstanbul'un ilçelerinde, hafta sonu Türkiye'nin önemli illerinde hem de AKP'nin iddialı olduğu illerde mitinglerine devam ediyor ve yine görünen o ki yaptığımız haberlerde de görüntülerde de epey büyük bir kalabalığa karşı mitingler yapılıyor. Bundan sonra bu mitingler devam edecek ama üstüne eklenerek gidecek bir süreç var mı Cumhuriyet Halk Partisi'nde? Çalışma açısından, faaliyet açısından.
Yani şu an tabii çok dinamik bir süreç. Her gün o sürece göre yeni kararlar alıyoruz. MYK'da değerlendiriyoruz. Sayın Genel Başkanımız her perşembe Ekrem Bey ile görüşüyor. Onunla da mutlaka istişare ediyorlar.
Evet.
Ama şu an yürüyen iki ayrı süreç var. Bir tanesi adayımızı yanımızda, sandığı önümüzde istiyoruz. Yani bir erken seçim ve Ekrem İmamoğlu'nun derhal tutuksuz yargılanması, bunun da TRT'den canlı yayınlanması. Bununla ilgili bir kampanya yürütüyoruz, imza kampanyası. O hızlı bir şekilde devam ediyor.
Evet.
Diğer taraftan da İstanbul'da ve her hafta bir ilde yaptığımız miting, eylem diyor Sayın Genel Başkanımız, eylemler var. Yani bir direniş gösteriyoruz.
Evet.
Toplumsal muhalefet yükseldi, insanlar ciddi anlamda tepki gösteriyorlar. O tepkiyi sönümlendirmemek lazım. Saraçhane ile başlayan tepkiyi. Dolayısıyla işte en son Bursa'da yaptık. Antalya'da yapacağız. Her hafta bir ilde. Bayramdan sonra sanırım Bayburt'ta yapacağız. Bayburt, Konya, Yozgat'tan da muhafazakar.
Tabii.
Yani AK Parti'nin en güçlü olduğu il. Göreceksiniz Bayburt'ta da meydanı dolduracağız. Her yerde. Dolayısıyla bizim millet iradesini savunmak, bugüne kadar tüm sağ iktidarlar milli irade diyerek geldiler. Ve şu an milli iradeyi biz temsil ediyoruz ve sağ iktidarların bütün retoriğini inşa ettiği bugüne kadar milli iradeyi Cumhuriyet Halk Partisi savunuyor ve milli irade üzerine mitingler, eylemler yapıyor. Bunlar devam edecek. Sayın Genel Başkanımızın bir sözü var. Gerekirse Ağrı Dağı'na çıkar, orada miting yaparız. Yurttaş neredeyse orada miting yaparız. Performansı çok yüksek bir genel başkanımız var. Biz de yetişmekte zorlanıyoruz. Dolayısıyla bu mitinglerimiz devam edecek. Bir taraftan da erken seçim talepli ve Ekrem Bey'in tutuksuz yargılanmasını isteyen imza kampanyamız devam ediyor.
Evet, bir yandan da o yürüyor. Cumhuriyet Halk Partisi eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile ilgili Nevşin Mengü bir haber yaptı ve işte kurultayın iptaliyle ilgili açılan davada güya bir savcı, yani Nevşin Mengü sağlam kaynaklardan aldığım bilgiye göre diyor. Savcı konuşuyor, arıyor Kılıçdaroğlu'nu ve diyor gel buraya söyle, asla böyle bir şey olmamıştır. Benim olduğum dönemde böyle bir şeyin, bir usulsüzlüğün, yolsuzluğun yapılması mümkün değildir de biz de bu olayı kapatalım diyor ama Kılıçdaroğlu da gitmiyor ve bu açıklamayı yapmıyor. Bunun üzerinden bugün Barış Yarkadaş da birçok laf söyledi. İşte Kemal Kılıçdaroğlu'nu koruma babında. Gerçekten biz niye hala Kılıçdaroğlu'nu konuşuyoruz? Kılıçdaroğlu niye bu işin içinde hala? Sizin bir fikriniz var mı Sayın Bakan?
Ya Burçin Hanım, bizim Kemal Bey önceki genel başkanımız. Yani iktidarın istediği parti içinde bir çatışma, bir fay hattı yaratma, bir yarılma yaratma. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüzünü sokaktan, meydanlardan kendi iç çekişmelerine dönmesini istiyor. Dolayısıyla ben çıkıp burada Kemal Bey ile ilgili onu eleştiren ya da bu tutumu ile ilgili bir değerlendirme yapmayı doğru bulmuyorum. Bizim işimiz sokakta, bizim işimiz meydanlarda, bizim işimiz parlamentoda. Yani döneceğiz, işte iktidarın istediği de bu. Sayın Genel Başkan'ın bir açıklaması var biliyorsunuz. Bu iş sonuç değil süreç odaklı diye. İşte bu süreç CHP'yi tartıştırmak. Televizyonlarda biz Cumhuriyet Halk Partisi'ni tartışalım. Kemal Bey şunu dedi, o bunu yaptı, bu bunu yaptı.
Ama işte isterse Kemal Kılıçdaroğlu bunu engelleyebilir yani.
İşte kurultayda ne olacak? Bizim derdimiz bu değil. Biz iktidar mücadelesi yapıyoruz.
AKP'nin bu niyetinin önüne geçebilir diye düşünüyorum ben de. Yani eğer çıkıp
Ya doğru, engelleyebilir ama ben onunla ilgili bir değerlendirme yapmayı kendi
mutlaka tabii ki,
Yapamaz.
adıma
Tabii ki, tabii ki.
tabii ki.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı olarak Kemal Bey ile ilgili bir değerlendirme yapmayı doğru bulmuyorum. Bunun bizim iktidar mücadelemize zarar vereceğini düşünüyorum. Yani zaten iktidarın hedeflediği şey bu kayyum davasıyla, işte kayyum davası derken işte mutlak butlanla kurultayı iptal etme davası, hani konuşulan, tartışılan, bu parti içi tartışmaları gündeme getirmek.
Kesinlikle. Evet, evet.
Dolayısıyla ben de Kemal Bey ile böyle bir şeyi, onu eleştiren bir açıklamayı buradan yapmayı kendi adıma doğru bulmuyorum.
Tabii mutlaka siz mevkinizden dolayı yapamazsınız bunu, evet.
Kamuoyu görüyor, seyrediyor, herkes değerlendiriyor.